Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle İsa ibn Meryem Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines semâ tekûnu lana iden li evvelina ve âhirina ve ayeten mink. Warzuqna ve ente hayrur raziqin. Kâle Allah inni munezziluha aleykum femen yekfur ba'du minkum fe inni u'azzibuhu azaben la u'azzibuhu ahaden minel alemin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, dün okuduğumuz ayeti kerimelerde havariler İsa Aleyhisselam'a Allahu Teala'dan kendilerine sofra indirmelerini istemişlerdi. İsa Aleyhisselam'dan böyle bir dua etmesini istemişlerdi. Senin Rabbin indirebilir mi diyerek ona sormuş, danışmışlardı. O da bu talebin, bu isteğin normal olmadığını onlara haber vererek قَالَتَّقُوا اللّٰهَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer müminseniz Allah'tan korkun. Şimdi aziz müminler, burada biz bir şeyi öğrendik dün okuduğumuz ayette. Allah'a dua edilir ama Allah'tan her şey istenmez. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın tepkisi bize bunu gösteriyordu. Musa Aleyhisselam'da da aynı şeyi biz nerede görmüştük? Musa Aleyhisselam onlara bir inek kurban edin, bir inek kesin dediğinde onlar soruyorlardı. Ya Musa, sen bizle dalga mı geçiyorsun? Ortada bir cinayet var. Bu cinayetin aydınlanması için biz talepte bulunuyoruz. Sense Allah'ın bizden bir kurban kesmesini istediğini söylüyorsun diye itirazda bulunduklarında Musa Aleyhisselam ona cahil olmaktan Allah'a sığınırım. Siz de Allah'ın talimatı neyse yapın diyerek onların bu işte itirazlarını, İsa Aleyhisselam da havarilerin bu isteklerini garipsediklerini bize anlatıyor Rabbimiz. Demek ki Allah'tan her şey istenmez. Allah'a dua ederken de kul neyi bilmeli? Haddini bilmelidir, kendini bilmelidir. Allahü Teala'ya karşı isteklerinde de kul ne gibi olmalıdır? Kul gibi olmalıdır. Yani affedersiniz, Allahü Teala'ya uşağı muamelesi yapmaya başlarsa bir kul ne yapmıştır? Haddini aşmıştır. Allah'tan biz isterken onun kuluyuz seviyesinde isteyeceğiz.
Ona efendilik yaparak değil. İşte burada havarilerin yapmış oldukları o nezaketsizliği de Rabbimiz bize haber veriyor. Nihayetinde onlar da Müslümanlar. Ve İsa Aleyhisselam bunun üzerine Kâle İsa ibn Meryem Allahümme Rabbena. Yine Kâle İsa demiyor Rabbimiz. İsa ibn Meryem diyor. Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam ne yapıyor? Dua ediyor. Bugünkü Hristiyanlara da Rabbimiz buradan mesaj veriyor. Sizin ilah dediğiniz ilah yalvaran mıdır? İlah dua eder mi? İlaha dua edilir. Bakınız diyor. Meryem'in oğlu, bir de özellikle Allahü Teala bastıra bastıra defalarca bunu tekrar etti. Meryem'in oğlu İsa, Meryem'in oğlu İsa, Allah'ın oğlu değil. Diyor ki ey Rabbimiz, ey yüce Allah'ımız, enzil aleyna maideten mines semâ. Bize gökten bir sofra indir ya Rabbi. Nihayetinde İsa Aleyhisselam onların isteklerini Allahu Teala'ya iletiyor. Tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink. Bu bizim için diyor, yani sofranın gelişi, senin bize bir sofra indirişin bayram olsun bize. Sonra bir ayet olsun, yani mucize olsun. Demek ki bu sofranın indirildiğini biz tahmin ediyoruz. Çünkü Rabbimiz haber vermiyor ama İsa Aleyhisselam bu duayı yapıyor. İsa Aleyhisselam bu duayı yaptığına göre biz şunu tahmin ediyoruz. Allah-u Teala da duayı kabul etmiştir. Verzukna, bizi rızıklandır Allah'ım. Ve ente hayrur razikin. Çünkü sen rızık verenlerin en hayırlısısın diyerek İsa Aleyhisselam kavminin yani havarilerin taleplerini Allah-u Teala'ya iletiyor. Şimdi görüyoruz Rabbimizin cevabını aziz müminler. Kâle Allah, Allah-u Teala şöyle cevap verdi İsa Aleyhisselam'ın duasına. İnni munezziluha aleykum. Ben bunu size indiririm. Yani siz sofra istediniz, ben size sofrayı gönderirim. Ki Musa Aleyhisselam'ın kavmine 40 yıl boyunca ne yapmıştı Rabbimiz? Rızık göndermişti çöldeyken. Men ve selva ile Musa Aleyhisselam'ın kavmini Allah-u Teala doyurmuştu, beslemişti. Burada diyor ki Rabbimiz, ben bunu daha önce de yaptım ki yapmamış olsam bile bana zor bir şey yok. İstiyorsunuz ben size sofrayı gönderirim.
Ancak فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ فَاِنِّي اُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا اُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Eğer diyor nankörlük ederseniz, burada kavmine verilen bir cevap var. İsa Aleyhisselam üzerinden onun taraftarları havarilere, Müslümanlara bir ihtar var. Ben sofrayı gönderirim. Ama nankörlük ederseniz, yani nimete nankörlük ederseniz, inkar edenlerden olursanız, verdiğim bu nimete şükredemezseniz ya da benim verdiğim nimetlere karşı yan çizerseniz, kulluk etmezseniz, hiç endişeniz olmasın, kimseye azap etmediğim kadar azap ederim. Aynen bu tabiri kullanıyor Allah-u Teala. فَاِنِّي اُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا اُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Alemlerde kimseye azap etmediğim kadar ona azap ederim. Burada bize Allah-u Teala şunu öğretiyor aziz müminler. Allah kime ne kadar nimet vermişse ondan o kadar şükür bekliyor. Kul nail olduğu nimetlere şükür edemez ise, etmez ise o zaman diyor ki Rabbimiz ağır bir azapla da azabı hak etmiş olur. Demek ki sahip olduğumuz her bir nimetin şükrünü eda etmemiz Rabbimiz tarafından bekleniyor. Ki işte kalpten ameliyat olmuş bir abimizin nefes almanın kıymetini bilin dediğini biliyoruz. Açık ameliyat, nefes alırken ameliyat yerleri acıdığı için nefes almanın bile diyor kıymetini bilin. Rahatça nefes alabilmenin kıymetini bilin. Her nefes aldığında bıçak saplanır gibi acı çeken bir insanı düşünün. İşte aziz müminler, Allah'ın verdiği nimetler ne kadar nimet vermişse ki burada Rabbimiz işte havarilerin yapmış oldukları duaya karşılık tamam diyor, siz sofra istiyorsunuz gökten, indiririm. Ama unutmayın, şükretmezseniz, nankörlük ederseniz, verdiğim nimetlere karşı daha fazla kulluk etmeniz gerekir de yapmazsanız o zaman bilin ki diyor büyük bir azabı da hak etmiş olursunuz. O zaman ön safta kimlerin olması gerekir camilerde? Evet. Allah'ın nimetine en çok nail olanların en ön safta olması gerekir. Çünkü daha çok şükre ihtiyaçları var. Daha çok teşekküre ihtiyaçları var. İhtiyaçları var aziz müminler. Bir insan ne kadar çok nimete nail olmuşsa diğer insanlara nispeten onun şükre olan ihtiyacı, teşekküre olan ihtiyacı diğer insanlardan daha fazladır.
Ve Rabbimiz bu açıyı diyor kaybedenler, paralellik sergilemeyenler, nimetle kulluğu paralel olmayanlar ki bugün biz, geçmişte de bu böyleymiş. Musa Aleyhisselam'ın duasından görüyoruz biz bunu. Ya Rabbi diyor, sen diyor verdikçe veriyorsun ama onlar da azdıkça azıyorlar. İnsanlarımız bizler de Allah bize nimet verdikçe ne yapıyoruz? Şımarıyoruz. Allah nimet verdikçe günahımız artıyor, şükrümüz artacakken işte Yüce Allah da burada ihtar ediyor. O zaman diyor unutmayın, kimseye yapmadığım azabı yaparım. Ve izgâlallâh. Şimdi Allahu Teala tekrar İsa Aleyhisselam'a dönüp diyor ki, burada Allahu Teala bizi nereye götürüyor? Kıyamet gününe, mahşer gününe. Yani bu ayeti okurken neyi hatırlayacağız? Neyi farz edeceğiz? Neyi hayal edeceğiz? Kıyamet kopmuş. Bütün insanlar yeniden dirilmiş. Peygamberler orada. Hristiyanlar, Yahudiler, Müslümanlar orada. Allahü Teala İsa Aleyhisselam'ı çekmiş karşısına, işte şu an söylediklerini söylüyor. Ve izgâlellâhu ya İsa, dedi ki Allahü Teala, ey İsa. Ama ey İsa demiyor Allahü Teala. Ya İsa ibn Meryem. Yine aynı kalıbı kullanıyor Allahü Teala. Ey Meryem oğlu İsa. Bundan önce defalarca geçti aziz müminler. Hep Allahü Teala ey Meryem oğlu İsa, neye nazire olsun diye Allah'ın oğlu İsa diyenlere. Haşa. Yani Hristiyanlara. 2,5 milyar aziz müminler. Ki bu hep böyle çoğunluk olarak geldi ve gidiyor. Sadece sayılar 2,5 milyar değil. Dün de o kadar kalabalıklardı. Yarın da öyle kalabalık olacaklar. Allah'ın oğlu İsa diye geldiler. Allah'ın oğlu İsa diye gidiyorlar dünyada. Ve Rabbimiz onları da çekmiş karşısına İsa Aleyhisselam'a soruyor. E ente kulte linnâs. Sen mi söyledin bunlara? Milyarlarca insan Hristiyan. Bunlara diyor sen mi söyledin ey Meryem oğlu İsa? Neyi söylemiş? Yani neyi söylediğini soruyor Rabbimiz. Beni ve annemi ilahlaştırın diye sen mi söyledin bunlara? Demek ki Allahü Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da soracak. Yaptığımız bidatları, yaptığımız aşırılıkları, dini tahrif etmelerimizi Allah korusun eğer yapıyorsak Muhammed Aleyhisselam'a soracak. Sen mi söyledin bu insanlara, Müslümanlara böyle böyle yapın diye? Yani gidin türbelere mum yakın, gidin işte para atın, gidin bez bağlayın ağaçlara diye sen mi söyledin bunlara? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İsa aleyhisselam üzerinden Rabbimiz Hristiyanlığı bozup da putperestliğe dönüştürenlere Rabbimiz işte orada hesap soruyor.
Kâle subhânek. Allah'ım sen noksanlarda münezzehsin. Bu benim haddim midir? Ben böyle bir şey söyleyebilir miyim Allah'ım? مَا يَكُونُ لِي اَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ. İşte aziz müminler, çok büyük bir cümle. Ben hakkın dışında bir şey söyleyebilir miyim Allah'ım? Şimdi İsa Aleyhisselam bizim önderlerimizden değil mi? Bütün peygamberler bize örnek değil mi aziz müminler? İşte İsa Aleyhisselam'a iman ettiğini söyleyen bizler, İsa Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu kabul eden bizler, İsa Aleyhisselam'ın bu cümlesine de tabi olmak zorundayız. Ben hakkın dışında bir şey söylemiş olabilir miyim Allah'ım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyordu? Dilini göstererek pek çok insanı diyor bu cehenneme götürecek. Yani söyledikleri. Söyledikleri hakkın dışındaki cümlelerden dolayı diyor pek çok insan cehenneme gidecek. O zaman biz burada şunu da görüyoruz aziz müminler. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı almış, onu peygamber olarak kabul etmemiş, ilahlaştırmış, sapıtmışlar. Ama biz de eğer İsa Aleyhisselam'ın bu cümlesine uymazsak, yani dilimizle hakkın dışında cümleler kurarsak bilin ki Hristiyanlar gibi biz de yoldan sapmış olanlardan oluruz, Allah korusun. İn kuntu kultuhu fakat alimte. Eğer söylediysem diyor sen kesinlikle bilirsin. Yani sana gizli mi var? Eğer ben söylediysem bunu bilirsin sen. Şimdi bir cümle daha kuracak İsa Aleyhisselam. Ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsi. Burada aziz müminler direkt söylediklerimizin yanında imalarımızı da İsa Aleyhisselam dile getiriyor. Allah'ım ben bunu doğrudan söylemedim. Çünkü bu hak değil ama ima da etmedim. Bugün bunu yaşıyoruz. İma. Yani birileri bazı hatalar yapıyor ama birileri de sessiz kalıyor. İşte bu ayetle kayıt altına alınıyor. Ey insanlar! Unutmayın, birilerinin size tapması hoşunuza gidiyor ve siz de sessiz kalıyorsanız, tamam hadi ben görmemiş olayım manasında numara yapıyorsanız diyor, biliyorum ben içinizden geçenleri de biliyorum. İşte bu cümle bu aziz müminler. İçinizden geçenleri de biliyor. İnneke ente allamul guyub. Çünkü sen gaybı en iyi bilensin. İçimizden geçenleri de.
İçimizden geçenleri de en iyi bilensin. Kimin içinden? Herkesin içinden geçen. Onun için aziz müminler, ilah olmak insanın nefsine hoş gelir. İlah olmak için illa milyonlarca insanın bize tapması şart değildir. Çocuğumuza, çoluğumuza ilah olmak, benimsemek onları, malımızı, mülkümüzü benimseyip onlara karşı ilahlık havasına bürünmek, işte bunlar bu nefis konusunda Allahu Teala'nın bize gönderdiği cümlelerdir. Ey kullarım, biliyorum. İçinizden geçirdiklerinizi de biliyorum. Rabbim bizleri hem madden hem manen Allah'a kul olanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri Hristiyanların o düşmüş olduğu büyük hatanın küçüklerinden bile muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.